Değerli arkadaşlarım, bu dersimizde elektrik tesisatları çizimine geçiyoruz. Bunun için kütüphane oluşturmayı önce göstereceğim. Şimdi şu devremizi alalım. Kapalı devreye vazgeçerek şöyle devremizi aldık. Dedik ki böyle bir tesisatımızı nasıl çizeceğiz? Şimdi hemen şöyle bir çizim yapalım. 100 birim çizdiğimizde şöyle ne oldu? Evet, şöyle yaklaştığımızda şöyle bir çizim oluyor. Yani boyut anlamında görmek için söylüyorum sadece bunu. Referans. Yani kısaca. Şöyle yaptık. Şöyle bir çizimimiz var. Bu çizimimizde kütüphanemiz elemanımıza 4 tane elemanımız var. Basit anlamda. 1 sigorta, 2 transformatör, 3 buton, 4 gördüğünüz gibi zil. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Sigortayı nasıl oluşturuyor? Şuraya geldiğimizde 10,4 yaptığımda bir tane sigorta oluştuğunu görüyorsunuz. Sigortamızın şekli bu. Masa üstüne de gelip şöyle bir kütüphane diye bir şekilde oluşturuyorum. Klasör oluşturuyoruz. Kütüphane. Evet, burada buraya atacağız. Şimdi şöyle geldik. Bunu da patlatalım. Her türlü ihtimal karşı patlatalım arkadaşlar. Explode yaptık. Şimdi OSNAP'tan da midpoint aktif, quadrant aktif problem yok. Buradan geliyoruz. Şöyle bakın tıklıyoruz. 5 birim F8'e basarak düzgün çizelim. F8 5 birim uzakta. Kütüphane için 5 birim. Pardon. Şöyle kütüphanemize bakarsanız şöyle yapalım. Şunu şöyle taşıyalım arkadaşlar, yakın olsun. Şöyle de çizdik. 5 birim pardon aşağı undo 5 birim. Şimdi bir önce buna direnç diyorum arkadaşlar. Ben buna bir tane direnç diyorum. Mesela direncin adını da yazalım şuraya bir tane. Mesela 10 kilo ohmluk direnç. 10 kilo. Ohm sembolünü şuradan çıkartıyorduk. Daha önce göstermiştik. Buradan omega demiştik. Siz buradaki değerleri sonra değiştirerek kullanabilirsiniz. Mesela ben bunu alıyorum. Tıkladık. Pardon. W tuşuna basıyorum. Write block çıkacak. Buradan elemanımızı seçtir. Buradan select object. Elemanımızı seçtik. Enter'e bastık. Pick point yani tutma noktasını seçiyoruz. Burası da olabilir. Burası da olabilir. Tık tık. Ondan sonra geldik buraya. Elemanı nasıl kaydedecektik? Masa üstünde, kütüphane içinde direnç diye. Direnç diye kaydettik. İşte direnç elemanımız hazır arkadaşlar. Şimdi küçük bir değişiklik yaparak şunu hemen şöyle sildik. Hemen direnç elemanımızı şu ortaya bir tane daire çizelim.
2 nokta, gördüğünüz 2 noktayı seçiyoruz. 1.1, 2 nokta burası. Şimdi hemen sigortamızı çiziyoruz. F8'i kaldırıyoruz. Aslında bunu yapmaya gerek yok. Bu normalde sigorta zaten. Hemen değerini de yazalım. Mesela 6 amperlik sigorta atım varsayarak 6 amper dedik. 6 amper sigorta olduğunu göstermek için W'ye bastık hemen. Arkadaşlar buradan select objemiz şu. Referans noktamız neresi? Şurası. Tutma noktamız şurası olsun. Adı ne olsun? Şuradan geldik. Sigorta. Evet. OK dedik. İşte bu dursun. Bir de transformatör çizeceğiz. Bunu getirip tekrar çağırmayı göstereceğim zaten. Transformatörün çapı 5 çapı var. Tam ortadan bir tane daha çiziyoruz şuradan. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Şöyle arkadaşlar. Kopyasını alıyoruz. Kopyasını aldık. Enter. Pardon. Objeyi seçtik. Enter. Referans nokta şuradan tuttuk. Elemanımızı aldık. Şimdi ortadan bir çizgi çiziyorum. Kolay olsun diye. F8'e basıyorum. Pardon. Komutumuz açık. Evet. Şuradan tutuyorum ve şöyle götürüyorum arkadaşlar. Önemli değil. Buradaki ölçümüz bu. Şimdi amacım zaten şu offset 4 milim aşağı 4 milim yukarıda offset çiziyorum bakın. Pardon. Niye çok küçük oldu? Bakalım. Ben ne yanlışlık yaptık. Offset 4 birim. O zaman daire niye çapım küçük o zaman? Bakalım bir dakika, özür dilerim arkadaşlar. Hemen şunu kaldırıyoruz şöyle yarı duracak. 5 yarı çapında bir, evet. Az önce 2,5'muş arkadaşlar. Pardon. Tekrar kopyasını aldık. Enter yaptık. Tekrar tıkladık şöyle. Evet. Nesnemizi çoğaltıyoruz dedik şöyle.
Evet. Offset 4 birim. Evet, şimdi zaten gereği yok. Şunu siliyoruz. Bizim hiç anlamı yok. Şurada bakarsanız şeklimizde zaten sadece burada şu elemanlar lazım. Evet, şöyle trimliyoruz. Kütüphane oluşturduğumuzda daha sonra çağırıp istediğimiz gibi kullanabiliriz. Şimdi burada şeklimize bakarsanız genelde sigorta zil transformatörümüz bu şekilde gösterilir. Hemen şöyle yazıyoruz. Transformatör dedik. Hemen altına değeri 220 volt büyük harfle yazalım. Böyle 6-12 voltluk zil transformatör olduğunu göstermek için kullanılır. Daha bunu azıcık taşıyalım. Evet. Şunu da taşıyalım. Evet. Bunu da hemen kütüphanesini yapalım. W. Hemen geldik buraya arkadaşlar. Transformatör. Şimdi dikkat edin. Şu dikkat etmeni istiyorum. Object, select object dedik. Objemizi seçtik. Nesnemizi tutma noktasını seçtik. Şuraya yaptık. Ve kaydettik. Şuradan kayıt UCM sembolü çıkıyor. Şimdi şu aralık 8 birim. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Bakın şu aralık 8 birim. Dolayısıyla şu zildeki aralıkların 8 birim olacağını unutmayınız. Şöyle yapalım. Geldik. Mesela 10 birimlik çizdik. Offset aldık. 8 birim. Aynısını şunun için hazırlıyorum. Yok, gerek yok. Onu yarı çaplı daha şey silelim. Evet, şuradan 0.5 dedik bir buton ucumuz. 0.5 dedik bir buton ucumuz. Pardon, olmadı. 0.5. Evet. Şuradan bir yana yanlışlık var bu işte. Pardon, şunu silelim. Şöyle en güzel şöyle yapalım arkadaşlar.
Copy dedik. Kaç birim? 8 birim öteye koyduk. Evet. Şuradan da çizdik. Kaç birim? 10 birim. 10,2 diyelim. Çok aşağı oldu. Şunu yukarı aşağı taşıyalım. Daha çok yüksek oldu. Geniş oldu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ortasından çizebiliriz ama neyse önemli değil. Şöyle basitçe gösterelim. Rectangle'ı aldık. Şöyle yaptık. Offset aldık. 2 birim sağdan ve soldan. Şimdi bu biraz sonra boyamayı da göstereceğiz. Şimdi zilimizi çizelim. Yine dairemiz şöyle çizdik. Pardon, dairemizi almadık. Şöyle 5 yarıçapında bir dairemizi çizdik. Tam ortadan bir şey geçiriyoruz. Terim yapıyoruz. Ortadan bir çizgi geçiyoruz. Tam ortası belli nasılsa 5 birimlik offset alıyoruz. Offset 4 birimlik. Toplam genişlik 8 olacak zaten. Şunu siliyoruz. Evet, zilimiz hazır arkadaşlar. Zil elemanlarımız. Şunu şöyle kaydırabiliriz aslında. Pardon. Pardon. Hiç uğraşmayalım. Şöyle yeter. Evet. Şimdi elemanlarımız şunu kütüphane eklemedik. W dedik. Şuraya geldik. Şöyle objemizi seçiyoruz. Önce pardon, şunu boyayalım önce bir için. Evet.
Solid. Şuraya boyadık. Evet. İşte bitti. Şimdi geldik arkadaşlar. Taşıma işini yapalım. Ya da hoş gelmiyor çünkü. Evet. Şimdi W tuşuna bastık. Elemanımızın adı buton. Zil buton diyelim. Zil butonu. Save. Obje, pardon. Objemizin adı, eleman yeri burası. Tutma noktası şurası. Ve kaydettik. Şuna geliyoruz. W zil, sonra objemiz, enter, pick point şurası. OK. Şimdi arkadaşlar bu resmimizi artık birleştirip çizebiliriz. Şunları bakın, bunları da siliyorum. Nasıl çağırdığımızı gösterelim. Küçük i tuşuna basıyoruz. Küçük i bakın. Ya da buradan insert to block diye seçebilirsiniz. Browse. Neredeydi? Masa üstündeydi. Kütüphane klasöründeydi. Mesela sigortamızı alalım. Sigortamızın tutma noktası hatırlarsanız buraya seçmiştik. Şöyle bir seçelim. Sonra zil transformatörünü çağıracağız. Insert yine küçük harf. Transmotor. OK dedik. Şöyle bir yere getirek hizası olarak. Şöyle evet. Sonra insert browse zil dedik. Şöyle getirdik. Insert buton dedik. Evet. Şimdi artık F8 ortamımız da açık. Şuradan bağlıyoruz. Pardon, bu düzgün hizalamamışız. Şunu şöyle getiriyoruz arkadaşlar. Şöyle seçelim. Ortayı kaldıralım ki düzgün gitsin. Evet. Bağlantısını yapalım.
Şöyle F8'e basarak düzgün çizeriz. Şöyle göstereyim. Evet, işte devremiz bitti arkadaşlar. Sadece şuraya işte faz noktalarını gösterip çizimlerimizi götürebiliriz. Şöyle bakalım. 0.5 daire çiziyorum. 0.5 daire çiziyorum. Şöyle içine de şöyle yazalım arkadaşlar. 220 volt diye. 220 volt. Evet. Şöyle yazdık. Giriş olduğunu da gösterdik. Görmüş olduğunuz gibi bu devremizi çizmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bunu bir A4 kağıdına şöyle yerleştirelim. Bakın. Kopyaladım. 210 297 olduğunu varsayarsanız çizgisiyle beraber 210'a 297 boyuttaki bir A4 olduğunu varsayarsak şimdi yerleştirelim. Bakın buraya bu devremizi yerleştirmiş olduk. Gerekli antetlerimizi çizip diğer devrelerimizi buraya yerleştirebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki çizimlerimize görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.